Çocuğunuz garip garip hareketler mi yapıyor? Ağzını yüzünü yamultarak mı konuşuyor? Onunla iletişim kuramıyor musunuz? Yoksa çocuğunuz bana mı benziyor? Çighodi kondomlarını kullansaydınız bunların hiçbiri başınıza gelmeyecekti. Vatana millete zerre hayrı dokunmayan bir çocuğunuz olsun ister miydiniz? Etrafınızdaki herkese zarar veren, herkesin huzurunu kaçıran, Allah'ın belası, lanet, pislik bir evladınız olsa ne yapardınız? Gördünüz ve korktunuz değil mi? Tırstınız ve pıstınız değil mi? Yeri geldi sövdünüz değil mi? Yazık la kimin çocuğuysa dediniz değil mi? Bakın gördünüz mü? Herkes ne kadar mutlu. Evet, oradakiler de insan evladı. Sizin çocuğunuz da öyle olabilirdi tabii. Ama ya olmazsa? İşte siz de bu çocuk olayını riske atmak istemiyorsanız Çighodi kondomlarını kullanın. Çighodi. Çighodi kondomları. Çocuk işini garantileyin. Hiç olmasın daha iyi. Üstelik şimdi ısırgan otlusu da var. Ateşli ve dikenli geceler sizi bekliyor.